Gurbetsel.
Sevgili Vasil, Vingas, Kitlani, öncelikle hep bir Tepkolik bölümüne hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Dalyasız çıkmak nasıl bir şey?
Uzun bir süredir Dalya dışında başka insanlarla beraber çıkartıyorsun beni. Buğra'ya verdin beni, Mert'e verdin beni, Aren'le çıkarttın, Orhan'la çıkarttın.
Cümle Buğra'ya verdim beni diyor.
Yaren'le çıktım.
İnanılmaz lezzetler denemeye hazır mıyız?
Hazırım ama gerçekten inanılmaz lezzetler mi deneyeceğiz yoksa yine beni kandırıyor musun?
İnanılmaz. Buğra, öyle bir bölüm ki bir noktada ne diyeceksin biliyor musun?
He. Allah Allah. Yeter artık.
Allah'ım çok lezzetli yemekler ama ne olur başka bir şey getirme Burak diyeceksin. Bak o kadar çok fazla şey yiyeceksin.
Ya tam tersi dersem?
Ne diyeceksin?
Çok lezzetli, daha da getir dersem?
Demezsin. Seninle farklı ülkelerde yaşayan yabancıların en çok sevdiği ve en çok yedikleri Türk yemeklerini deneyerek yorumlayacağız.
Bence kebaptır ya.
Ve bazıları da yabancı
Aa!
Döner.
usulde yapılmış şeyler olacak.
Kebap.
Onu da sana söyleyeyim.
Aa!
Evet. Ne yurt dışı en çok hangi Türk yemekleri yeniyor, seviliyor olabilir?
Döner bir kere bir.
Lof mu? Le pırasa?
Kebap.
Le kebap, evet.
<laughs> Turkish pizza, lahmacun. Ya çünkü genel kültür ve coğrafyada benim birleşim noktamdır.
Senin büyük büyük deden Kolomb muydu? Kristof Kolomb mu?
Kolomb değil abi. Uluslararası bir aşçı. MasterChef.
Şef.
Evet.
Adı neydi? Dedenin?
İstediğine sor.
Adı istediğinde sormuş.
<laughs> Hayır da hepsi biliyor yani bu arada.
<laughs> Abi adını bilmeden neyi soracağım?
Somer Şef'e sor, Danilo Zanna'ya sor, Mehmet Şef'e sor. Hepsi biliyor.
Yemeklerimizi hızlı ve lezzetli bir şekilde yiyebilmek adına siparişlerimizi bugünkü sponsorumuz olan Migros Yemek üzerinden yaptık efendim biz.
Hayır. Hayır.
Ve ilk...
Döner.
Döner.
Oo!
Almancılar öyle söylüyor. Ya da Alman.
Bak onu çevirsene tabağı kendine doğru.
<laughs>
<laughs>
Döner, değil mi?
Ama Alman usulü.
Hangi ülke?
Bayağı güzel görünüyor yani.
Evet. Salatalık işte şey var, salatalar falan filan var.
Bu arada Berlin döner gerçekten güzel.
Bu arada
Güzel yapıyorlar yani.
Almanya'daki dönerlerle buradaki dönerlerin alakası yok. Hatta şöyle diyeyim ben sana, yurt dışındaki dönerler Türkiye'deki dönerlerden 1000 kat daha güzel ve lezzetli ve doyurucu.
Bence de güzel.
Abi orada bir dürüm döner söylüyorsun, sana şöyle geliyor abi.
Hayırdır niye? Ha içi dolu.
Bir kere soslu aynen.
Katılıyorum.
Ha sos var.
Soslu olması bu şeyli. Ondan neyse ben yiyeyim bunu. O zaman güzel koktu çünkü.
Ye ye. Türkiye'den sonra dönerin en çok tüketildiği ülke tabii ki Almanya arkadaşlar.
Almanya.
Biz de o yüzden böyle Almanya versiyonunu getirdik. En azından Türkiye'de öyle satıyorlar yani. Tadına bakalım.
Bayağı güzel. Kaç tane yemek yiyeceğiz?
5.
Ben bunu bitiririm çünkü.
Ama sessiz mi yesek?
Evet bak bu tat birebir Almanya'daki sos ve tatla uyumlu.
Ne? Değil mi?
Hmm. Ay Burak çok doydum, daha getirme ya.
Salak. <laughs> Ey Allah'ım.
Çok güzel.
En basit fark sos. Ya aşırı yoğun bir aroması var bir kere.
Evet.
Ve böyle az buz da koyulmuyor yani bayağı bir koyulduğu için. Yani zaten baksana şuradan belli oluyor.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? İçi çok dolu.
Ya bu şey döneri falan böyle yumuşak, güzel. İçinde zaten ben Sebze olayını çok seviyorum. Bayılıyorum yani. O yüzden bu benim tamamen damak tadımda olan bir döner.
Lezzet katıyor.
Bizim klasik döneri daha çok seviyorum şahsen.
Döner.
Yani bu ekmek yerine lavaş tercih ederim. Yeşillik yerine patates kızartmasını tercih ederim.
Hmm.
Dönerin de böyle birazcık da yağlı bir etten olmasını tercih ederim.
Evet.
O bana daha lezzetli geliyor. Ama bu bu arada fena değil ya.
Değil mi?
Çok da beğenmemiş.
Güzel yani. Ama içindeki sosun da mahareti olabilir bu tatta.
Sos genel olarak aromaları bastırıyor. Türkiye'de yenilen dönerde bir koku var. Ama biz ona alışığız. Biz onu yiyoruz.
Ha, yabancılar belki.
Yabancı için biraz ağır geliyor olabilir. Öyle dümdüz sadece bir döner yemek yani.
Evet.
Herhangi bir sos olmadan, hiçbir şey olmadan.
Yurt dışında en çok tüketilen Türk yemeği abi. 2020 itibariyle sadece Almanya'da günde yaklaşık 400 ton döner eti üretilip yılda 4,5 milyar euro ciro elde ediliyormuş abi.
Oha. Dönerden.
Evet.
Almanya'da falan bütün dönerciler Türk bu arada.
Evet.
Yani hiç sekmez.
Güzel pazar yani.
Zaten adı klasik. Ayasofya, Taksim Büfe, İstanbul.
Valla Türk şeyleri.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Bizim dönerden farklı olarak arkadaşlar zaten konuştuk ama soslu bir şekilde yeniliyor. Genelde sarımsaklı yoğurtlu bir sos kullanılıyormuş. Dürüm ve ekmek arası seçenekleri var ama en çok tüketilen versiyonda ekmek arası versiyonu imiş efendim. Sıradaki yemeğimiz biraz şaşıracaksın
Hı.
Evet, ekmek arası
ama mantı.
Mantı.
Evet.
Oo, ben çok severim.
Mantıyı seversin ama mesela hiç duydun mu?
Turkish ravioli.
Yurt dışındakiler... Ha evet bravo, sen biliyor musun? <laughs> Onu diyecektim. Yurt dışında Turkish Ravioli olarak
ravioli.
Evet.
geçiyormuş. Bu yemeğimizi abi sen sipariş vereceksin.
Ben mi sipariş vereceğim?
Evet.
Hadi.
Ya. Güzel bir mantı siparişi vereceğiz.
Hayır, kabul et.
Sen sipariş.
Ya of! Olmaz.
Evet.
Aa çok iyi lan.
Oo.
Yani Migros yemek, Migros hemen...
Kusura bakmayın. Bundan sonra böyle falan.
Lahmacun mu geliyor?
Lahmacun değil.
Lahmacun iyidir ya.
Turkish pizza. Lahmacun, lahmacun.
Saçmalamayın ya.
<laughs> Ya Allah'ım, içini açacak.
Lahmacun. Kafa karıştırmıyor.
Lahmacun mu o? Abi.
Yani diğer adıyla
Turkish pizza.
Turkish pizza. Ya bir dur bir konuşalım. <laughs>
Abi bana ye dendi ben yiyorum.
Niye denmedi sana? En çok sevilen 5 yemekten bir tanesiymiş.
Çok mantıklı. Ya bak dilim pizza yemek bile bu kadar kolay değil.
Dilim pizza yemek tabii ki değil.
Şöyle tutman lazım. Şey. Bunu tek elinle böyle aynen.
Ucundan şey düşüyor bilmem ne falan.
Evet abi. Şey peyniri böyle uzuyor. Bir diğer malzemeler düşüyor falan. Sinirim bozuluyor.
Daha pizzayı ne gömdü 2 dakikada.
He? <laughs> Bak.
<laughs> O bu kadar.
İtalyan pizzası ve New York pizza yalandır. Turkish pizza. <laughs>
Turkish pizza.
Kesinlikle.
Bence bizim mutfağımızdaki en güzel yemeklerden bir tanesi.
Evet. Top 5'e girer mi?
İlk üçe bile girer
Net girer.
Evet.
bence.
Burada malzeme kaçmasın diye şunu hafif ucunu şöyle
Evet arkadaşlar bu güzel bir triktir yoksa alttan dökülür.
şöyle kıvıracağım, tutacağım böyle. Bunun başka yeme teknikleri de var ama bugün göstermeyeceğim. Onları başka bir bölümde.
Of, çok güzel yiyor ya.
Abi lahmacun.
Bu arada ben yurt dışında lahmacuna çok az rastladım.
Demek ki çok dikkat etmemişsin.
Ya da ben yurt dışında lahmacun yemek istemiyorum galiba.
Zaten yurt dışında, Türkiye'de zaten yiyorsun ya.
Oradakiler de Türk ki.
Ha.
Orada Alman mı yapıyor sana lahmacunu? Nein, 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 ich heiße, nein yapıyor.
Kim yapıyor?
Hayır.
Abi öğretmişlerdir belki orada çıraklıkta.
Hayır, gidiyorsun oraya. İşte dönerciye gidiyorsun saat 2, 2:30. Şeker falan baby. <laughs> Döner çalıyor falan böyle. Keşke olmadım.
Allah Allah.
Tabii abi bayağı bildiğin Taksim'de gibisin ya. Türkçe müzikler bilmem neler. Hatta orada sipariş bir parça Türkçe veriyorsun abi.
Ne güzel ya.
İki lahmacun ver diyorsun falan filan.
Vatanımda gibi hissediyorsun.
Yandaki derdini zor anlatıyor falan öbürü Alman. Zwei bitte bitte.
Abi lahmacun mükemmel ya. Hiç üzmez bence. Yani bizim mutfağın lezzeti
Evet ya. Çok fantastik mutfağımız var oğlum bizim.
başka hiçbir ülkede yok yani.
Fantastik kelimesini uzun zamandır kullanmamıştım.
Bizim memleketin mutfağı çok güzel ya.
Her anlamda.
Bence de.
Bak her zeytinyağlılar, kebap türleri.
Evet.
Ya ben pizza ile karşılaştırılmasını sevmiyorum lahmacunun.
Apayrı şeyler diyorsun.
Evet ya.
Hmm.
Bu bize has bir şey yani.
E tabii canım.
Hani bazen insanlar şey diyor ya, işte lahmacun pizzadan sonra hani üretildi falan gibi duyumlar oluyor.
Hmm.
Ben mesela hani milliyetçiliğim şey oluyor benim.
Hangi densiz diyor onu ya? <laughs> Şey, Mehter Marşı'yla şey yapıyor, tartışıyor onlarla.
Sinirleniyorum.
Çok enteresan bazı insanlar var.
Kendi
İçine domates konmaz.
Konulur. Konulur abi. Konulur.
Konmaz asla. Mehmet Şef dedi ya.
Domates, domates, yeşillik.
Daha bu sezon Mehmet Şef söyledi.
Ne
Ben de hani
Ya seven koyar
dedi?
domates zaten içinde var.
söylesin.
Kıymalı makarna yediğinde üstüne domates koyuyor musun sen?
Evet.
Mantıklı.
Koymuyorsun abi. İçinde domates var abi, domates.
Koyuyorum abi. Ya
İçine şey soğan. Olmaz.
soğanla mı olmaz?
Max.
E ne koyacağız?
Oğlum sen delirmişsin artık ya. Manyak mısın? Soğan da olur arkadaşlar. Domates de olur. Biraz yeşillik koyarsınız. Tamam.
Bunun içine koyulacak tek şey.
Elinde tuttuğun.
Hayır bu da değil. Maydanozdur abi. Maydanoz ve limonu koyar.
Maydanoz hayatta koymam abi. Maydanoz tadını bozar bunun.
Vallahi bırakıp gideceğim bu bölümü ha.
Maydanoz vallahi diyorum koymam yani. Almanya, Belçika, Fransa gibi özellikle Türk nüfusunun yoğun olduğu ülkelerde lahmacun tabii ki de çok fazla yaygınmış. Biz yurt dışında aslında nasıl yapılıyor diye de baktık. Hani farklı şekilde yapılıyorsa öyle verelim diye.
Hı hı.
Genelde sadece hamuru birazcık daha kalın oluyormuş. Ama onun dışında işte içine konulan işte şeyler falan, sebzeler bilmem ne.
Hmm.
Neredeyse yapılışı hep aynıymış yani. Çok fazla da bir fark da yokmuş. Yani şöyle diyebiliriz. Yaban...
Menemen.
Evet abi.
Soğansızdır ya.
<laughs> Menemen yapılınca sen işin üstüne domates mi koyuyorsun?
Ya oğlum aynı şey mi?
Yuh sana be!
Aynı şey. Bu bir kere...
Sen sahtekar adamsın ha. Ekmeği banarken üstüne domates mi koyuyorsun? Yuh!
Bayıldım ya.
Nasıl bölüm?
Alakasız örnekler.
Çok güzel. Daha da getir.
Daha ama oğlum daha neler var, mantığımız gelecek şimdi sana. İyi. Kilo vermiştin, iyi oldu bölüm.
Vallahi güzel yemekler olmasa bırakıp giderdim bu bölümü ha. Ve saygım var, izleyicilere saygım var Allah'tan. Bu bölüme saygımla geldim. O kapıda bırakmadım saygımı. Ben sana yapacağımı bilirim. Domatesin içine, lahmacun içine domates konmaz.
Köfte ekmek mi?
Adam ekmeği görüp ne olduğunu <laughs> anladı anasını satayım.
Aa,
Hiç aklına gelmedi bu.
Güzeldir.
Turkish meatballs.
Güzeldir.
Aynen öyle. Bu arada evet arkadaşlar, Turkish Meatballs diye geçiyormuş. Ekmek arası köfte. Yine yurt dışında en çok tüketilen
Maç sonrası çok seviyorlar falan. <laughs> Aynen.
şey tükürük şeyi değil mi, köftesi. Yine Alman usulü yaptık bu arada.
Ha.
İçerisinde o yüzden sosumuz var.
Sarımsaklı.
Yine sarımsaklı.
<laughs> Bu videodan sonra sevmediğim insanların yanına gideceğim.
Kokudan da anlayacağımız üzere. Bir hoh yapman yeterli yani onlara.
<laughs> Bir hov yapacağım.
Genelde sokak lezzeti olarak ekmek arası satılıyormuş ve içerisine arkadaşlar telaffuzum maruz görün ama Knoblauch sos, Knoblauch sos diye Almanca ismi o.
Ha?
<laughs> Knoblauch sos. K söylenmiyor mu acaba İngilizce gibi?
Knoblauch sos.
Knoblauch sos da olabilir. Sarımsaklı yoğurtlu bir sosla, özel sosla yine.
Dönerin içinde de aynısı vardı.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Dönere yakıştırdığımdan çok sosu buraya daha çok yakıştırdım.
Döner.
Bizimki daha güzel.
Bizimki mi daha güzel? Niye sosu mu beğenmedin?
Ekmeğini.
Ha.
Evet. Özellikle gece seyyar köfteciler.
Müthiş olur.
<laughs> Ekmek olmamış.
Evet. Böyle çıtır çıtır somon ekmeği değil mi?
Evet, susamlı böyle.
Evet.
Bir ısıracaksın çatırt diye ses gelecek.
Vallahi öyle ya.
Vasat. Abi Türk köfte ekmeği çıtır bir yarım ekmeğin içine koyacaksın. Soğan, domates, kekik.
Bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Köftenin içinde soğan yok mu?
Bu başka.
Dur dur. Dur dur, bu konuyu geçmeyelim hemen dur.
Çok iyi, çok iyi.
<laughs> Nesi başka ya? İçinde soğan olan bir şeyin yanında niye bir daha soğan koyuyorsunuz Aren Bey?
Onun özel birkaç nüansı var. Şimdi burada çok uzar bu bölüm.
<laughs>
Çekimden sonra ben sana anlatayım.
Acaba niye bu kadar sos ihtiyacı duyuyorlar yurt dışında ya? Biz mesela daha sade yapıyoruz bu tarz şeyleri. Onlar hep soslu yapıyor.
Çünkü asıl tadı bastırıyor. Sosun lezzetini daha çok aldığımız için sanki daha böyle sos yiyormuşuz gibi oluyor. Tadı eğer sosun güzelse de keyifli geliyor. Bizim sosa ihtiyacımız yok.
Tabii sos. Neden?
Çünkü bizim zaten yani köftemizin tadı başka bir şey yani.
Köftemizin tadı zaten. Şimdi arkadaşlar Türk köftesi yani Turkish Meatballs dışında tabii çok önemli köfteler de var dünyada. Mesela Yunanistan'da keftedes var. İspanya'da tapas keftedes.
Ne var?
Köftedes de olabilir.
<laughs> Ya bu Yunanistan'a bayılıyorum ya.
Allah canım.
İspanyol tapas köftesi var.
Gerçekten çok komik bir ülke.
İsveç köftesi zaten çok meşhur. Ve İtalyan köftesi özellikle Amerika'da çok meşhur olan bir köfte çeşidi imiş.
Bosna Hersek'te ya abi.
Bosna köftesi de mi iyi?
Çüfte. Şöyle şöyle yanında onların çok özel bir sosu var böyle sarımsaklı kaymaklı gibi böyle. Yanında da böyle hafif yarım açık pide gibi bir şey getiriyor böyle.
Şey yapalım mı?
Abi beni sömür işte. Beni kullan.
Sömürüyorum. Kullanıyorum abi. Bu bilgi birikimini yoksa biz ne yapacağız?
Hı.
Ölünce ne yapacağız? Mezara mı götüreceğim? Şimdi insanlar şey yapıyor yani.
Kullan beni o yüzden. Mesela tek sen de.
Senle mi?
Sen de sen.
Sen.
Bana hep sor yani. Sen ne düşünüyorsun?
Ha, sen ne düşünüyorsun? O ne düşünüyorsun kısmını söylemeyince tabii sen tek başına <laughs> çok güçlü olmadı yani.
Ben onu orada anlarım zaten, onu demek istiyorum.
Ha, anladım.
Sen?
Sen? Ha, anladım.
Vurgu. Jest ve mimik kullan konuşurken.
Sen?
Evet.
<laughs> Söyle.
Daha da getir.
Merhaba, merhaba.
Söyle.
Daha da getir.
Bak getiririm.
Getir.
Ama doydun değil mi?
Buradan hastaneye gideceğim. Getir.
Evet, son 4 tane yemeğimiz kaldı. Mantımız da efendim geldi.
Of, of, Gerçekten mükemmel bir şey ya.
Çok fenasınız.
Mantıyı çatalla mı yiyorsun, kaşıkla mı?
Kaşıkla.
Ben de kaşıkla
Kaşıkla yenir abi. O yoğurdun çünkü alacağım.
Çatalla zor
Bak mantının üstüne önce yoğurdu, ondan sonra sosu koyman gerektiğini hesaplaman gerekiyor. Zor iş. <laughs> Of. Bir bakayım tadına.
Evet.
Oh! Tamam, Dalya'ya geçmiş olsun. <laughs>
Evet, afiyet bal şeker olsun efendim.
Çok teşekkür ederim. Ay bayıldım bu videoya. Çok iyi.
Güzel. Mantı güzeldir.
Mantı mükemmel bir şey.
Bazen ne kafası geliyor mantıda biliyor musun?
Ne?
Bana. Sadece yoğurt ve üstüne nane ve sumak serperim.
Çok farklı bir kafa yapısı içindesin.
Niye?
Daha güzel oluyor bazen. Ve nane ben kesinlikle isterim mantıda üstüne.
Bence de güzel oluyor bu arada.
Müthiş lezzetlendiriyor. Nane.
Turkish ravioli diye geçiyormuş. Ravioli biliyorsunuz İtalyan mantımsı bir yemek.
Aa, doğru.
Ve mantının şöyle bir özelliği var. Çok benzer, farklı kültürlerden bir sürü buna benzer yemek var. İşte Çin mantısı da var, gyoza var,
Hı hı.
Evet.
ravioli var.
Bizim ülkemizin içerisinde bile ayrıştığı yerler var.
Ama en güzel bizimkisi.
Tabii, Kayseri.
Mesela Kayseri mantısı daha farklı.
Bir şey sıralamıyorlar. Yurt dışında en çok yenen yemekler. İlkinde döner, ikincisi lahmacun, şimdi mantı, he, köfte ekmek, mantı denediler. Bir de sonra beşinci var.
İstanbul'dakiler daha farklı.
Farklı.
Sinop mantısı var mesela.
Senin en sevdiğin yemek ne?
Acaba orijini neresi gerçekten ya?
Abi Isparta diye duydum ben ama.
Ama bizim mantı gerçekten lezzetli bu arada diğer mantılara nazaran.
Ya bu arada bir şey söyleyeceğim.
Valla bir numaraya Gürcü
Almanya'daki döner bence çok iyi. Güzel yapıyorlar yani. İlk bir geldiğimde yurt dışına böyle bir şey olmuştum. Hayır, bizimkisi falan ama sonra <laughs> gereksiz şeylere gerek yok tarzı falan. Aynen.
mantısını da seviyordun sen.
Yok, Gürcü mantısını koymam bir numaraya.
Oo.
Ama sonuçta bizden copy paste yani.
Ne? Ya oğlum.
<laughs> O kaçtı ama kaçak var.
Ama nasıl kaçabiliyor abi? Kaşıkla alacaksın yiyeceksin ya.
Yine oradaki Türkler yapıyor
Bir de çok büyükler hani nasıl kaçabilir o kadar büyük bir şey? Dalya.
Evet.
Vasil çok kötü bir şey yapıyor şu an.
Ne yapıyor?
Bir sürü sarımsaklı şeyler yedi biliyor musun?
Aa,
Bir sürü ve yarın akşam yanına gelip hoh yapacakmış suratına.
sarımsak soğan çok severim de kendisi hayatta yemez.
Gözümün yaşına bakmadan yiyor yani.
Bakmam.
Maşallah.
Ben bayılırım ya. Ben hiç de rahatsız olmam, yesin. Afiyet olsun paşama.
Sana diyor.
Evlendikten sonra böyle oldu.
Evlendikten sonra böyle oldu diyordu. <laughs> Ey Allah'ım. Bu arada şaka değil. Her yemekte sarımsak vardı ve hepsinde yedi yani.
Ben Polonya'dayım da Berlin'e de
Şu an
Allah Allah.
gitmiştim.
Hayatta yemez
felaket durumda.
Ya
Orada bir kere
Burak.
nasıl yemem?
denemiştim. Oradan biliyorum.
Şifa, şifa ya şifa.
Şifa şifa. Şöyle bir bilgi var dostlar. New York Times, BBC Food, Taste Atlas, Serious Eats gibi birçok global kaynak mantıyı Türkiye'nin en ikonik yemekleri listesine koymuş. Taste Atlas 2023'te mantıyı dünyanın en iyi 20 hamur işi yemeği arasında göstermiş efendim.
Yani ben şaşırmadım.
Değil mi?
Hiç şaşırmadım.
Geçiyoruz sıradakine.
Çok doydum ya.
Söyle o zaman.
Daha da getir.
Ya oğlum çok doydum diyorsun. Niye hala daha da getir diyorsun? İnatsın inat.
Daha da getir!
Baklava. Ama baklava yemek değil.
Bundan sonra tuzlu bir şey getireceksen bunu en son getir ya.
Tatlı.
Ya oğlum bizim kanalın özelliği o biliyorsun ya. Bir tuzlu bir tatlı.
Ya oğlum ben tatlının üzerine tuzlu bir şey yemek istemiyorum ya.
Arada bir çorba sıkıştırırsın.
Hayır ya, <laughs> istemiyorum abi. Şimdi bundan sonra ayran getireceksin.
Real World takip etmeye başlamış. Teşekkür ederim.
İyice kusacağım yani.
Şalgam falan geliyormuş.
Abi olmaz ya.
Bana bir teşekkür et.
Sıralamayı yaptın diye değil mi?
Evet.
Abi baklava. Belliydi. Peki hangi baklava? Bu baklava mı spesifik olarak?
Cevizli baklava mı?
Bu da bir tane tatlı koyalım dedik.
Fıstıklı baklava mı?
Tatlılar arasında en meşhur hangisi diye baktık.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Turkish baklava çok fazla seviliyormuş.
Nasılsın?
Burak.
Bence sen çok sevmiyorsun gibi geldi.
Burak sen deli misin?
Şimdi çok enteresan bir efsane var biliyorsun.
Bakalım.
Baklava nasıl yenir?
Abi ben söylemiyorum.
Bence de fıstık.
Ters çevireceksin, damağına koyacaksın. Öyle ya ne?
Ay o kadar basit değil işte.
Ha söyle.
Tuttum bunu.
Tuttum.
Kesinlikle bence de.
Abi ters çevirdin damağına koydun.
Abi cevizli baklavayı sevenleri ben anlayamıyorum. Aşırı yani seni çok tıkıyor. Fıstıklı daha güzel. Ah!
Özel bir teknikle yaptım ama.
İki parmağına tuttun diye mi özel oldu o? Ya ben de ciddi ciddi dinliyorum ya. Üf. Boş beleş yorumlar. Ne oldu abi damağını öyle koyunca şimdi?
Yazık.
Hani ne oldu mesela?
Yazık.
Sen şey mi izledin? Faruk Güllüoğlu ve Celal Şengör'ün videosunu mu izledin?
Yazık.
Evet.
Abi cevizli.
İyi seviyorsun daha çok. Allah'ım Yaren de öyle diyor. Kafayı yersin ya.
Ama Yaren'le biz neyiz biliyor musun?
Diyebiliriz bence ya.
Ne?
Bir şey olmaz diyebiliriz.
Oğlak.
Yani.
Oğlaklar belki de cevizi seviyordur.
<laughs> Oğlaklar ceviz mi seviyor abi?
<laughs>
Zaten köye bayrama gittiğinde genelde cevizli
Alakası. Başka hiç ortak noktaları da yok ki. Oradan
Var.
görürsün. Aa
bulmaya çalışıyor.
Çok organizeyiz.
niye durmadı ya?
Çok güzel ya. Ben baklavayı seviyorum ama şöbiyet de severim.
Ama mesela şeye şaşırmadın mı ya? Mesela çok ağır bir tatlı ya.
Ne?
Mesela bizim için bile ağır.
Hı hı. Hı hı.
Yani.
Ağır.
Ama mesela yabancıların böyle aa ne giyip de aa ne güzelmiş diyecekleri ben mesela çok düşünmezdim. Çok ağır
Ya
Niye?
gelmesi lazım onlara.
gerçekten şu an yıllardır içimde tuttuğum şeylere tercüman. <laughs> Yani bence de. Baklavayı alın ya. Ya onu yapmak o kadar kolay değil.
Olur mu lan?
Niye? Ne var?
Amerika'da donat var mesela. Hem yağda kızarıyor, üzerine bir de bir sürü şerbet, çikolata bilmem ne o.
Ama yani ha, o da doğru. O da çok şekerli.
Mesela şöyle bir kurabiye yapıyor çikolata parçacıklı.
Hiç sevmem.
Üzerine basıyor bu kadar krem şantiyi, onu yiyorlar.
Ha.
Abi bu çok masum yani onların yani.
Yani baklava olmuyor. O ağızda eriyen bir şey oluyor.
Şu an ben vazgeçtim abi <laughs> şeyden gerçekten.
Abi donut
Bizim baklava.
Bizim
işte donatla da baklavayı bir tutamazsın yani. Baklava açık ara farkla önde.
bak bak.
Oy.
Bir şey diyeyim mi? İnanılmazmış.
Güzel mi?
Çok iyi bak. Tadına baktın mı?
Bakmadım ya.
Bir tane bak, bir şey olmaz. Diğerini ben yiyeceğim, söz veriyorum.
Abi nasıl bakayım ama sonra...
Tamam, sadece şu bol malzemeyi ye bari.
Cevizliyi sevenler yesin.
Bu arada cevizin, ay cevizin diyorum.
Ama gerçek baklava
Baklavanın her zaman üstü şu altından şu yumuşak yerden daha iyidir. Yani şu üstü çok iyi.
gurmeleri fıstıklı baklava sever.
Evet. Fıstıklı sever. O yüzden Vasil gerçek bir baklava gurmesi değil diyorsun yani.
Hı hı.
Vasil cevizi seviyormuş. <laughs>
Gerçekten mi?
Evet.
Sevilebilir. <laughs> Ama bu ya, bu çok güzel bir şey.
Beni destekler misin?
Cevizli sevip de fıstıklı sevmeyenler. Bak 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 bak.
Ya onlar zaten şov.
Şovunda.
O şov ama bunun kralı fıstıklıdır. Sonra bir de sütlü Nuriye. Bak sütlü Nuriye var ya bak beni.
Nasıl ya?
Soğuk baklava.
Ama yani çıtır çıtır böyle. Yani çok güzel. Bu arada üstü ve o malzemeli kısmından bahsediyorum. Ama altta kalan yumuşacık bir yer var ya, ben onu sevmiyorum. Ben böyle biraz çıtır, katır kutur.
Sütlü Nuriye. Soğuk baklava. Soğuk baklava son 5-6 senedir var abi.
Çeke çeke Nuriye diyor.
Soğuk baklava değil onun adı.
Evet.
Onun adı sütlü Nuriye bir kere.
Oy, soğuk baklava da çok güzeldir.
Soğuk baklava böyle bir şov. Soğuk baklava.
Abi çok lezzetli o da ya.
Ya tam lezzetli olur ama onun aslı sütlü Nuriye'dir abi.
Tamam canım, sütlü Nuriye tabii ki çok benzer ama. Evet. Arkadaşlar Amerika, Avrupa, Orta Doğu ve Asya'da baklava Turkish baklava etiketiyle satılıyor.
Hı hı.
Çünkü biliyorsunuz başka baklavalar da
Ya evet, sonunda bir ismini değiştirmemişler ya. Yani yok Turkish ravioli, yok Turkish pizza. Abi lahmacun, Turkish lahmacun, Turkish mantı. Hani bunlara okeyim.
var başka ülkelerin.
<clears throat> Lübnan var, Yunanistan var.
Özellikle Antep baklavası 2013'ten beri Avrupa Birliği Coğrafi İşaret Ödülünü almış. Bu uluslararası alanda Türkiye'ye ait olduğunu resmi olarak tanınması demekmiş.
Mantı.
Yani aslında baklava bir Türk tatlısıdır almış.
Kaçırdın bak. Şurada bir yerde mantı yediler. Heh, burada yemişler.
Türk baklavası dışında Yunanistan'ın bal bazlı şerbetli baklavası varmış. Lübnan'ın gül suyu ile yapılan bir baklavası varmış.
Hı hı.
İran'ın kakule ve gül suyu ile yapılan bir baklavası ve yine Azerbaycan baklavası da farklı coğrafyalarda yenilen efendim baklava türleri imiş.
Kakule adı çok komik ya.
Yani her yerde var yine baklava.
Evet ama çıkış noktası biziz.
Ya senin bu milliyetçiliğin <laughs> yemek deyince bir şey oldun ha.
Ben doymaya başladım, şimdi sakinleyeceğim.
Kesinlikle öyle.
Bu son yemekte.
İşte doymaya başladım. Bana yeterli bu.
Ha öyle mi?
Evet. Ben zaten doymaya başladım hissettiğimde daha fazla yiyemiyorum.
Ben hiç yemedim.
Ben bir kere 500 gram soğuk baklava söyleyip hepsini tek seferde yemiştim. Bu bir yadırganacak bir şey mi sence?
Hayır abi gider.
Değil.
Şimdi sana çiziyorum o
Ama soğuk baklava normal baklava kadar ağır bir şey değil ama yine de 500 gram biraz fazla.
tabloyu.
Tablo?
Tabloyu. Eve geldin saat 8-7.30. Açsın. Bir şeyler yedin çok az.
Aç.
Böyle oyun oynayacaksın.
Yine mi reklam ya?
Niye uzaklara dalarak söylüyorsun abi bunu?
Canın tatlı bir şey çekti. Bir porsiyon da az gelecek. Dersin ki bir 500 gram söyleyeyim. Bugün birazını yerim sonra yavaş yavaş yarın falan yerim dersin. İlkini bir atarsın ya o zehir kana girer abi.
Ya o yenir.
O hepsini yersin.
Ama sonra pişman oluyorsun işte.
Benim onu birkaç kere yapmışlığım var. Oradan mı?
Birkaç kere. Oğlum ben bir kere yaptım, bir daha yapmamaya ant içtim yani. Pişman oldum yani o kadar yediğime.
Soğuk baklavayı çok severim bu arada yine söylüyorum. Ve çünkü onun
Sen çok yanlış sularda yüzüyorsun, sütün uğruyor onlara.
<laughs> tatlı oranı da az ya bu kadar iç almıyor.
Evet.
O yüzden yenir. Hele o soğuk baklava. O son kalan sütü olur ya altta böyle son birkaç tane.
Mesela ben şey sevmiyorum pek fazla.
O foşur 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 iyice içine
Güllaç. Abi sarmıyor bence güllaç. Bir gıcık bir tatlı yani.
Ha.
banıyorsun diye böyle mümkünse kaşıkla.
Aşure de çok sevmem.
Yani etrafında kaşığın varsa kaşıkla ye mesela o soğuk baklavayı tadını öyle gör.
Çok merak ediyorum abi. Etrafında
Biz acaba aynı kişi falan. Hani
kaşık yoksa nasıl yiyorsun sen onu?
ıslak
<laughs>
<laughs> ıslak peçete harbiden doğru ya. Yıllardır var ya betimleyemiyordum. Ulan bu ne harbi ıslak peçete yiyorsun yani. <laughs> Çok iyi.
Elimle <laughs> dikiyorum.
Ha. Bu cevabı almak istemiştim senden.
Evet.
Evet,
Sen ne
Ya ben şeyi de
teşekkür ederim.
yapıyorsun?
sevmiyorum. Mesela aşurenin içine, aşure günü işte eğer hani aşure zamansı ailemin yanındaysam Türkiye'yi ziyaret ettiğim zaman bana soruyorlar nasıl olsun diye. Diyorum ki ben genel aşure pek sevmiyorum. Ama diyorum eğer yapacaksanız lütfen şu çıtır hani ağzına gelen o sert şeylerden koyun. Mesela fındık olur, nohut olur ama nohut biraz sert olsun yani. Bazıları var ya malzemeden bir kısıyor, bir kısıyor. Ya yumuşacık içinde yani sinir ediyor beni. O yüzden ben aşure de çok sevmem.
İçmiyorum abi ya.
Oha!
<laughs>
Oğlum manyak mısın lan sen?
Ne var oğlum?
Sen ben olabilir misin acaba? Ben artık öyle şüpheleniyorum. Çok fena şüpheye düştüm.
Allah Allah. Ya.
Sen tostun kaşarı dışarıya taşınca tostu elinle o kaşarını dışarı taşmış kaşarını elinle alıp yemiyor musun?
Ha.
Aynen.
Yemiyorum. Normal tost ısırırken onu da yiyorum.
Sen zenginsin o zaman. Ben sana öyle söyleyeyim.
Ya ne alakası var kardeşim?
O zengin turnusoludur
Mesela bir tane daha tatlı söyle. Sevdiğin veya sevmediğin. Mesela şey şekerpare var ya. Güzel aslında ama Ne oluyor lan? Ama sarmıyor bence. Çünkü hem yumuşak hem aşırı şekerli ve çok bayıyor. Bence. <laughs> Değil mi? Betimlemeleri kopartıyor bu arada. Ben küçükken mesela tulumba tatlısını çok severdim. Tamam mı? Tulumba tatlısı da sonra büyüdükçe sanki sadece çocukken yenilebilen bir şeymiş gibi. Çocukken tulumba tatlısına baya böyle düşkün oluyormuşsun da sonrasında böyle bir şey oluyormuş gibi. Katmer'i unuttum ya. Katmer neydi? Hiç yedim mi? Onu da bilmiyorum. Ben hiç katmer yemedim. Halkı hiç sevmem. Tulumba yine akıyor da evet. Şey hiç. Ya mesela tulumba olsa yenir bir tatlı ama gidip mesela özellikle almam. Peki yemek, en sevdiğin Turkish yemek? Aşırı aşırı böyle yemek yemek olmasına gerek yok. Mesela bence çok vardı zaten. Yaprak sarması benim favorimdir. Çiğ köfte. Ama makarna bence çok Türk değil. Bu arada makarna bence hiçbir vizyonsuz yaklaşım değil. Makarnayı baya baya böyle şeyle yapabiliyorsun. Çeşitli. Hani sadesi bile yenir ama bir sürü mantı. Mantı da güzeldir. Oy, çok iyi, çok iyi. Pesto soslu makarna var ya. Uy. Çok iyi. Bir de ben bir kere şey denemiştim. Böyle kremalı soslu bir makarna. O da çok güzel olmuştu. Ama bak Türk benim için Türklere ait olan bu yemek şeylerinde, sıralamalarında Türk kahvaltısı, hani böyle bizim kahvaltımız, ben onu o kadar abartamıyorum mesela. Çünkü ben genel kahvaltı çok seven bir insan değilim zaten. Ama yani böyle sabah kalkıp yemek yemek bana bir tık saçma geliyor. Kalkar kalkmaz bir yemek yemek böyle bir saçma geliyor da zaten güzel şeylerimiz var tabii ki de. O inkar edilemez ama mesela Turkish kahvaltı falan olmuyorum yani. Ona çok hype'lanamıyorum. Ama yurt dışındakiler mesela, yurt dışına yabancılar, Türklerden bahsetmiyorum. Bence Türk kahvaltısını abartmakta haklılar. Çünkü onun o kadar kahvaltı kültürü yok ki yani her sabah mısır gevreği <laughs> anca hani yiyen birileri oldukları için. Bu arada mesela yurt dışında yaşadıktan sonra benim de kahvaltı kültürüm hiç kalmadı. Zaten aşırı yoktu ama hiç kalmadı şu anda. Anca işte bizimkileri ziyarete gittiğimde onları yaparsak yapıyorum. Onun dışında o bazen haklılar yani, bizim kahvaltımız tüm dünya ülke kahvaltılarını tekler. Uyandıktan sonra 3 saat falan geçmesi lazım, ondan yiyebilir bence de. Bence de. Katılıyorum. Katılıyorum.
Künefe de güzel. Künefe sanki baklavayla hep kıyaslanılıyormuş da baklavanın gerisinde kalıyormuş gibi. Künefe bir kim vurduya gidiyor gibi hissediyorum. Ama güzeldir. Künefe güzel zaten. Ama genel olarak şey böyle.